Kanalıma hoş geldiniz. Orijinal yayınları tyt Matematik Soru Bankası'ndan rasyonel sayılar konusu ile ilgili yeni nesil soru çözeceğim. 108 kilogramın gösterdiği ok, şurası 1, 1 tam. 1 ile 2 arasında 5 bölme var. 5'i paydaya yazıyorum. Okun gösterdiği yer 1, 2, 3, 4. 4'ü paya yazıyorum. 1 tam 4 bölü 5. O da neye eşit? 1 kere 5, 5. 4 daha 9. 9 bölü 5'e eşit. Ne yaptım? Tam sayılı kesri birleşik kesre çevirdim. 108 kilogram 9 bölü 5'i gösterirse 204 kilogram x'i göstersin. Buradan doğru orantı kurduğumuzda çapraz çarpımlar birbirine eşit. 108 ile x'in çarpımı 108 çarpı x'tir. 204 ile 9 bölü 5'i çarpıyoruz. Buradan sadeleştirme yaparsam 9'a böldüm 1, 9'a böldüm 12. 12'ye böldüm 1, 12'ye böldüm 17. 1 çarpı x x, 17 ile 1 bölü 5'in çarpımı 17 bölü 5. 17'yi 5'e bölersem bölümü buraya yazıyorum. Artı diyorum. Kalanı paya, böleni paydaya yazıyorum. Bu da 3 tam 2 bölü 5'tir. Yani cevap C şıkkı. Veya 17 bölü 5'i şöyle de yazabiliriz. 17'yi iki tane sayının toplamı biçiminde yazacağım. Bu sayılardan biri paydanın katı olacak. Yani 15. Diğer sayı ise paydadan küçük olacak. 2. 15 ile 2'nin toplamı 17 yapar. 15 artı 2 bölü 5'i 15 bölü 5 artı 2 bölü 5 olarak yazarım. 15 bölü 5 3 artı 2 bölü 5. Bu da 3 tam 2 bölü 5 olarak bu şekilde de yazılabilir.